Arkadaşlar, elimde yeni ürünümüz Home Life keratin sütü var. Bu ürün saçınıza kaybettiği keratini ve proteini tekrar yükler. Isıl işlemlerden zarar görmüş bir saçınız varsa, röfle, ombre ya da boya yaptırıyorsanız sürekli, saç keratinini kaybeder, kurur ve elektriklenmeye başlar. Özellikle de bu süreçte saçın belli bölümlerinde koparak dökülmeler başlar. Hanımların en büyük şikayeti saçım uzamıyor. Aslına bakarsanız saç uzuyor fakat saç belli bölümlerde keratinini kaybettikten sonra kurumayla birlikte dökülmeye başlıyor. Koparak dökülüyor. İşte o zaman mutlaka takviye edici ürünler kullanmak zorundasınız. Bunlardan bir tanesi de bizim Home Life keratin sütümüz. Bu ürünün içerisindeki proteinler, yağlar ve keratin sütü sayesinde saçınızı eski sağlığına ve ışıltısına kavuşturur, nem yükler. Mutlaka eğer saçınız kuru, elektrikleniyor ve dökülüyorsa mutlaka bu ürünü kullanın derim arkadaşlar. Yine söylüyorum, ısıl işlemlerden zarar gören röfle, ombre tarzı saçlarınız varsa Home Life keratin sütü spreyini mutlaka denemelisiniz. Bu şekilde sprey bir üründür. Duştan çıktıktan sonra saçınızın nemini alıp saçınızın uçlarına uygulayıp kurutabilirsiniz. Tekrar durulama gerektirmez.